Evet arkadaşlar. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben 2-3 hafta ya da bir hafta ya da 2 hafta boyunca video gelmeyebilir. Çünkü tabletimin sınırı doldu. Ve bunu biraz yükselteceğiz ve belki 2 gün ya da bir hafta sonra videolar çoğalır ya da 2-3 gün sonra videolar gelebilir. Haydi yallah. Çünkü size bir şey göstereceğim. Bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın. Bu ne abi, bu ne? Yani ne bu? Dolmuş. Ve burayı böyle değil. Şöyle yapıp böyle yapacağız. 250 GB yapacağız ve iş çözülecek arkadaşlar. Aynı böyle arkadaşlar. Şimdi ne zaman yapacağımızı bilmiyorum. Kim bilir bir haftadır. Ve bunu bilemiyorum. Ve size bir şey diyeceğim. Bende Minecraft var. Ve gerçek Minecraft. Evet. Gerçek Minecraft. Bakın bekle, bir inanmıyorsanız bir göstereyim kardeşim yani. Yaratıcı. Deneme sürümünde yaratıcı yok. Ve Minecraft'ı yükledim. Evet. Bu arkadaşlar geriden birkaç gün video gelmeyebilir. Bilmiyorum ve hoşçakalın yani. Bunu da bilmiyorum için yani bu öyle bir şirket.